Sociable'ın dash'i var. Smoke'ları var. Sociable elinde silah. Rakibinin ikinci kill. Efsane. Sociable 4 kill yıktı geçti.
Kurgusunda Sociable short geçişini izliyor. Bir yandan tabii mid'i de kontrol etmesi icap ediyor. Kurguda biraz yalnız kaldı. Puka tam kontrol etmedi. Büyük bir hataya dönüştü. Merminin nereden geldiğini anlamamışlar. 3 oldu. 4 oldu. Tek başına silip süpürdü Sociable. Son oyuncunun nerede olduğunu bilmiyor. Bir tane daha ve harika bir bela daha Sociable'dan.
Ve Heaven'da souhcni onun neler yapıyor olacağı çok önemli. Karşısında 4 oyuncu ikili vurdu.
Video.
Tek unsur Soçni'nin Aslan Cross'undan geçip MDL'ini vurması olur.
İnanamıyorum.
İnanamıyorum. Resmen bu. Life game.
Laures tarafından ama ulti açıldı bir şekilde ve gelen bir keşif oku. Laures'in yeri belli. souhcni Arkada bekliyor ancak onun da yapabilecek pek bir şey var mı?
4.
3 kill birden geldi iki oyuncudan. Yarıya kadar çözülmüştü. Gelen bir keşif oku var. Türko'yu yakaladı souhcni. 2 ve 5'ten roundu geri çevirmeye doğru gidiyor souhcni. Üçüncü kill'i bu, inanılmaz bir round. Şimdi Mites ilk oyuncuyu karşılayacak, güzel bir burst geldi. Birebir değişim.
Olan isim Lurz olacak yine, güzel bir tek göndermiş Şerif'le. Of! Of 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 of. Şimdi bir fake daha atıyor. 9 saniye yalnız biraz kendi ayağına mı sıkıyor? Bir tane daha tek gönderdi.
Göndermiş. Moj ikinci entry aldı. Brasco backside'da bir flash pick daha atacak. Etrafından dönen oyuncuya karşı çok güzel bir headshot'la bir tane daha vuruyor. Brasco neler yapıyor?